Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. yirmi iki binliğimiz gidiyor, iyi seyirler. Şefim hayırlı kolay gelsin, Allah'a emanet olun şefim, hayırlı. Görüşürüz şefim, hayırlı. Dikkat edin şefim kendinize, hayırlı. Sabah treni çıktı Niğde istasyonundan. Bay bay, mükemmeldi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz.